Merhaba arkadaşlar. 30 günü geciken kredi kartlarının yapılandırması ile ilgili BDDK'dan bir karar çıktı. Bu ödemeleri kolaylaştırmak için, borcu biriken insanlara, ödeyemeyen insanlara bir kolaylık sağlamak için böyle bir yola gidildi. 30 günü geciktiğinde bu kredi kartlarını 60 ay vadeyle yapılandırma yapılabilecek. Tabii ki bu yapılandırma yaparken belli bir faiz olacak, belli faiz ödenecek. Buradaki faiz oranı da %3.11 arkadaşlar. Yapılandırma taksitleri ilgili ayın asgari ödemesine ilave edilecek. Yani diyelim ki bu ay benim işte kredi kartımın asgarisi 5000 lira. Yapılandırmamın taksiti de 5000 liraydı. O asgari ödemem 10.000 gibi olacak. Bu şekilde bir ödeme planı olacak. Yapılandırılan kredilerin en az yarısı ödenmeden kredi kartının limiti artırılmayacak. Yani öncelikle borçlarımızı kapatmamızı istiyorlar. Yani borcumuz kapandıkça, artık önümüzü görebildikçe bu oradaki limitlerimizi tekrardan artırabileceğiz. Kredi kartının asgari ödeme oranlarına da bir değişikliğe gidildi arkadaşlar. 50 bine kadar olan borçlarda asgari ödeme oranı %20'ye düştü. 50 bin üzerinde ise %40 olarak devam ediyor arkadaşlar. Burada karar 1 Kasım'da yürürlüğe girecek. Diyelim ki işte 10 bin lira bir borcumuz var. Burada işte bunun asgarisi 2 bin lira olacak. Ama diyelim 50 bin lira borcumuz var. Bu sefer %40 alıp 20 bin lira asgarisi olacak şeklinde bir düzenlemeye gidildi arkadaşlar. Faydalı bulursanız takip edip yorum yaparsanız çok sevinirim. İyi günler.